Herkese merhaba. Yine birbirinden farklı tariflerimiz var. Bakalım bugün neler pişiriyoruz. Bugün patates musakka yapacağız. Patates oturtma diyebilirsiniz. Fırında pişirip patates tava diyebilirsiniz. Ben patatesler önceden kızardığı zaman çok daha lezzetli olduğunu biliyorum. Çiğden yaparsanız çok haşlanmış patates gibi ya da annelerimizin yaptığı salçalı patates yemeği gibi bir lezzet oluyor. Kızartmak da çok zor ama bugün işte farklı bir şey yapacağız. Ee, önce yağlı kaseyle fırın tepsisinde birazcık fırında mühürlemek de denilebilir. Patateslerin üstünü çok hafif çıtırdatacağız ve kavurduğumuz kıymanın üzerine koyup o şekilde pişireceğiz. Şimdi hemen patatesleri fırına gönderelim ki bir an önce yemeğin yapımına başlayalım istiyorum. Bir de güzel kurabiye yapacağız bugün. Çatlak çatlak bir kurabiye olacak ama bu kez kakaolu olacak. Üzerini pudra şekeriyle kaplayarak pişireceğiz. Çok lezzetli. Çocuklar okuldan geldiği zaman şöyle sıcacık hemen sütün yanına verebileceğiniz enfes kurabiyelerden biri yine. Şimdi şu patatesleri hemen fırına atalım. Sonra da kurabiyeyi hazırlamak istiyorum. Bugün menüdeki her şeyi çocuklar çok sevecek. Ee, bir de çorba yapacağız ama çorbanın içindeki şehriye bu kez yıldız şeklinde. Oğlum küçükken benim en sık yaptığım çorbalardan biriydi. O yıldızları çok severdi. Umuyorum sizler de dener çocuklarınıza bu lezzetli çorbayı içirirsiniz. Patatesleri halka halka yapacağım. Küp küp yapabilirsiniz. Yarım ay şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ama musakka deyince patlıcanda nasıl yuvarlak yuvarlak dilimliyorsak bence patatesde de yuvarlak olmalı diye düşünüyorum. Şimdi hemen bir karıştırma kabı alacağım. Bu kabın içinde birazcık tuz ve zeytinyağı ile karıştıracağım patatesleri.
Çok kalın da yapmıyorum, çok ince de dilimlemiyorum. İnce dilimlersem piştiği zaman dağılırlar. Kalında da fırında çok e, çiğ kalıyor. Şimdi içine tuz, iyice karıştırıp her tarafında tuz ve yağ bulaşsın istiyorum. Ve fırın tepsisine dizeceğim. Mümkün olduğu kadar üst üste getirmeye çalış, getirmemeye çalışın ki her tarafı iyice kızarabilsin. Fırında mutlaka önceden ısınmış olmalı. İyice ısıttık biz iki yüz derecede. Şimdi atıp sadece üzerinin birazcık e, hafif çıtırdamasını isteyeceğim. Kalan zeytinyağını şöyle gezdiriyorum. Şimdi patatesler pişerken biz güzel bir kurabiye yoğuralım. E, kurabiye de fındığı içine de katabilirsiniz, üstüne de koyabilirsiniz ama bu hazır çatlak çatlak bir kurabiye olduğu için ben içinde kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle bir karıştırma kabı alalım. Bir de fındıkları havanda dövebilirsiniz. Şöyle buzdolabı poşetinin içine koyup kendiniz kırabilirsiniz sert bir şeyle. Çok fazla un ufak hale getirmeyeceğim. Robottan çekeceğim ama iri iri kalsın istiyorum biraz. Ben içine katacağım. Hem çikolatalı hem de fındıklı olsun. Bu kadar yeterli. Şimdi yumurta, sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya ve un var. Kakaoyu en son ilave edeceğim. Ne yapalım? Önce yumurtayla şekeri her zaman olduğu gibi bir çırpalım. Kek yapar gibi yaparsanız kurabiyeyi yoğurmak çok daha kolay oluyor. Artık sıvı yağı da koyalım.
Şimdi bu karışımın içinde unu yoğurmak daha kolay oluyor. Şöyle şekilde vereceğiz birazdan. Önce kakaoyu koymak ve renklendirmek istiyorum. Bunun içine katarsak eşit bir şekilde dağılmıyor. Kakaoyu sıvı bir şeyin içinde eşit bir şekilde dağıtması çok daha kolay. Şöyle karıştırıyorum. Yavaş yavaş artık unu ilave edeceğim. Bu arada vanilya ve kabartma tozunu da ekleyebiliriz. Karbonat da kullanabilirsiniz. Kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Artık unun kalanını da ekliyorum. En son fındığını katacağım. Şu çiğ haliyle bile kokusu ve görüntüsü o kadar güzel ki çok güzel bir kurabiye olacağı zaten şimdiden belli. Çok yumuşak kıvamlı bir kurabiye olacak. Size kıvam yanıltmasın. Fırına attığımızda çünkü üzerinin biraz çatlak çatlak olması gerekiyor. Artık fındığını ilave edebilirim. Şimdi hemen bir eldiven daha takıp şekillendirerek fırına atacağım. Böyle böyle yuvarlak yapacağım. Çok serbest şekilde çalışabilirsiniz. Ee, hepsinin aynı olmasına da gerek yok. Hafif şöyle çatlak çatlak kurabiyeler çıktığında da pudra şekerine bulandığı zaman çok da şık gözükecekler, merak etmeyin. O yüzden şekline çok fazla takılmayın bu kurabiyenin. Lezzeti zaten e, bol fındığından ve kakaosundan da sanıyorum çiğ haliyle bile kendini belli ediyor. yüz seksen derecede pişireceğim. Yine fırın önceden ısınmış olacak. Birazdan patatesleri çıkartıp bunları fırına göndereceğim. İçine fındık yerine ceviz de katabilirsiniz ya da Hindistan ceviziyle de yapabilirsiniz ama en çok fındıkla yakışıyor. Ya da hiçbir kuru yemiş katmadan bile tek başına e, çikolatalı haliyle de oldukça lezzetli bir kurabiye olacak bu. Yine diğer kurabiyeler gibi saklama koşullarını e, kapaklı bir kabın içinde gerçekleştirirseniz uzun sürede bayatlamıyor.
Ben sonuncuyu da yaptıktan sonra fırından patatesleri çıkartıp kurabiyeleri gönderiyorum. Döndüğümde artık patates musakkanın kıymasını ve harcını pişiriyor olacağız. Bir de çok güzel yıldızlı bir şehriye ile çorba yapacağız. Patatesler fırından çıktı. Çok fazla kızartmadım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sadece biraz kızarmış lezzeti olsun. Çiğ çiğ haşlanmış patatesler de olmasın diye fırında çok hafif onları kuruttum. Şimdi güzel bir kıymalı sos hazırlayacağız. Kıymalı harçla beraber birlikte pişireceğimiz bir yemek olacak. Şöyle hemen soğanı yemeklik bir şekilde doğrayalım. Ben tencerenin altını yakıyorum. İlk başta soğanları kavuracağım. Orada sivri biber ve domatesi de doğrayabiliriz. Şimdi soğanla beraber kıymayı kavuracağım. Sonra sivri biber, domates ve bol sarımsak katacağım. Musakkalar sarımsakla çok lezzetli oluyor. Özellikle patlıcan musakkada da ben bol bol sarımsak kullanıyorum. Şimdi kıymasını atalım. Kıyma soğanla beraber kavrulurken bir de güzel domates doğrayacağım. Sadece domatesle yapabilirsiniz yazın. Ee, ama şu an çok da lezzetli olmadığı için domatesler biraz sululuk katsın istiyorum ve hafif bir lezzetini de bıraksın istiyorum. Tek bir domates kullanacağım ama asıl rengini salçayla yakalayacağım yemeğin. O yüzden hem salça hem domates kullanmış olacağım. Yazdan hazırladığınız domates konservesi varsa onu da kullanabilirsiniz. Biberleri de atıyorum içine. Şimdi onlar kavrulurken bir de domates doğrayalım.
İyice küçültüyorum domatesi. Rendeleyebilirsiniz. Ya da böyle çok küçük küçük doğrarsanız zaten arada kaybolacaklar birazdan kavrulunca. Şimdi domatesini sulandırması için katacağım demiştim ama ondan önce salça ve baharatını ilave edelim. Tuz ve karabiberini de koyuyorum. Patatesde tuz vardı. Özellikle tuzla pişirmek önemli. Çünkü patates sonradan çok da fazla tuzu içine çekmiyor biliyorsunuz. Ben kıymaya yetecek kadar tuz ve karabiberini de kattım. Salçanın da o çiğ kokusu gitsin, şöyle kavuralım iyice. Patates yemeği küçükken en sevdiğim yemeklerden biriydi. Şu anda bile çok seviyorum. En severek tükettiğim kış lezzetlerinden biri. Yanına da şöyle mis gibi kendi yaptığınız lahana turşusundan çıkarırsanız bence en güzel ikililerden biri yine. Karnıyarık pilav cacık üçlüsü gibi patates yemeği ve turşu ikilisi de var. E, bu tarz birbirine meç olan ve birlikte özdeşleşmiş yemekler benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi artık domatesini katıyorum. Sarımsağı her zaman en son ilave ediyorum. Çünkü e, sarımsak başta kavrulursa biraz yemeği acılaştırabiliyor. Şimdi bir iki diş de sarımsak katacağım. Şöyle iki büyük diş yeterli olur. Küçük küçük doğruyorum. Acı seviyorsanız bu aşamada kırmızı toz biberin acı halini kullanabilirsiniz. Pul biber çok iri iri kalacaktır. O yüzden toz biber tercih edin. Şimdi şöyle sosu bir kenara yığdım. Yavaş yavaş patatesleri altına koyacağım.
Çok sulu sulu çorba gibi bir yemek olsun istemiyorum musakka olacağı için. Dilerseniz bir e, güvece koyup patatesleri üstüne bu hazırladığınız sosu dökerek fırında da pişirmeye devam edebilirsiniz. Ben şöyle patateslerin üstünü bu sosla kapatacağım. Kalan patatesleri de buraya kattık mı? Çok az su ekleyeceğim. Biraz lezzetler birbirine karışsın. Birkaç dakikada birlikte pişmeye devam etsinler diye. Şimdi üzerine biraz sıcak su. Patatesler zaten pişmişti. E, kıymayı da kavurduk. Bir on on beş dakika kısık ateşte beraber piştikleri zaman bence hazır olacak. Şimdi artık çorbanın yapımına geçelim. Artık çorbamın yapımına geçebiliriz. E, çorba için isterseniz soğanı baştan kavurabilirsiniz. İsterseniz daha sonra kavurup, özellikle çocuklar sevmiyor olabilir baharatlı soğanlı bir karışımı. Daha sonra çorbanın üstünde de gezdiriyor olabilirsiniz. Ben şimdi e, normal nohutları haşlamakla, zaten haşlanmış nohutlardı, başladığınızı düşünürsek şöyle kaynayan suyun içinde bir de yıldız şehriyeleri kaynatıyor olacağım. Yani nohut ve şehriye birlikte kaynıyor olacaklar. Böyle yıldız şehriyeler marketlerde satılıyor. Çok da sevimli duruyorlar. Birazdan piştiği zaman da çok güzel gözükecekler. E, o ikisi yumuşamaya başladıktan sonra bir terbiye hazırlayıp terbiyeyle beraber çorbayı biraz ekşili ve daha da beyaz beyaz yoğun hale getiriyor olacağım. Zaten içinde şehriyesi olduğu için onun da özü çorbaya geçmiş olacak. Dolayısıyla tam istediğimiz kıvamda yoğun yoğun bir çorba hazırlamış olacağız. Su şimdi kaynasın. Kaynayan suya şehriyeyi atalım. Bu arada e, soğan kavuracağım ayrı bir yerde ki çorbanın üzerine daha sonra ilave etmek için. Çok küçük küçük doğruyorum soğanı. Et suyuyla ya da tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Ben normal suyla haşlıyorum şu an şehriye ve nohutu.
Hemen başka bir kabın içine zeytinyağı koyacağım. Bu arada patates musakkayı artık kapatıyorum. Suyunu çekmeye başladı bile. O zeytinyağında bu soğanı iyice kavuracağım. Tamamen karamelize olacak ki pişmiş çorbanın içinde soğanların çiğ ve diri halde kalması çok hoş olmuyor. O yüzden iyi bir şekilde kavurmak gerekecek. Tuzunu ilave ediyorum. Ve bu kez çok az da toz şeker katacağım ki istediğim gibi iyice soğanlar karamelize olmuş olsun. Biz o arada artık limonlu terbiyeyi hazırlayalım. Şöyle bir limonun suyuna ihtiyacım var. Yumurtanın sadece sarısını kullanacağım. Beyazı çorbanın içinde kesik kesik olabiliyor. O yüzden terbiye yaparken sadece sarısını kullanıyoruz. Bir kaşık da un. Bu arada artık nohut kaynamaya başladı. İçine şehriyesini de ilave ettim. Şehriye hemen beş dakika içinde zaten şişmeye başlayacak. O arada biz terbiyeyi çırpalım. Şöyle biraz çorbanın suyundan alacağım. Yumurta hızlı pişmesin diye hızlı karıştırarak ılıştırıyorum. Limon, yumurta ve unla hazırladığım terbiye hazır. Aynı şekilde yoğurtla da bu şekilde yapabilirsiniz. İçine limon katmadan sadece yoğurt, yumurta ve unla da terbiye yapabiliyoruz. Ama bu kez yoğurtlu değil, şöyle e, şehriyelerin özüyle biraz da un ve yumurta desteklesin. Kıvamlı kıvamlı nohutlu bir çorba olsun istedim. Nohut yerine bezelye de kullanabilirsiniz. İkisiyle de çok lezzetli oluyor. Şehriyeler biraz yumuşasın. Hemen terbiyesiyle buluşturacağım.
Şehriyeler artık yumuşadı. Şöyle terbiyeyi tekrar biraz daha suyla açarak çorbanın içine ilave ettim. Beraber de iyice özleşerek bir beş on dakika daha kaynatacağım. İçindeki şehriyeler iyice şişmiş olacaklar. Bu arada soğan, hiç acele etmiyorum. İstediğim pembeliği alana kadar pişmeye devam edecek. Kurabiyeleri biz fırından çıkarmıştık. Biraz oda ısısına insin ki pudra şekerine buladığım zaman şekerler erimesin istedim. O yüzden şimdi artık pudra şekerine şöyle bulayarak hemen servis kabına alıyorum. Fındıklı, çikolatalı, oldukça lezzetli bir kurabiye. Çocukların çok seveceğine eminim. Fırınlamadan önce de pudra şekerine bulayarak fırınlayabilirsiniz. O zaman pudra, pudra şekerleri böyle yer yer bazı yerlerinde beyaz beyaz kalıyor. Ya da bu şekilde çıktıktan sonra da pudra şekerine bulayabilirsiniz. Sanırım servis için bu kadar yeterli olacak. Artık soğan iyice istediğim rengi almaya başladı. Pul biberini koyuyorum. Pul biber rengini verdikten sonra altını kapatacağım. Altını kapattıktan sonra naneyi ilave ediyorum ki nane yanmasın. Şimdi artık patatesleri servis edebiliriz. En lezzetli kış yemeklerinden biri. Dediğim gibi şöyle yanına mis gibi ev yapımı bir lahana turşunuz varsa yemeğe doyamayacağınız bir yemek. Oldukça da beraberlikleri çok yakışan bir ikili. Şöyle hemen biraz suyundan gezdiriyorum.
Çorbanın altını kapatıyorum. Yeterince yoğunlaştılar. Böyle kıvamlı çorbaları çocuklar özellikle çok seviyor. Onlara üzerine ince ince kıyılmış maydanoz ya da dereotuyla da servis edebilirsiniz. Kendiniz içinse bu hazırladığım soğanlı karışımla gerçekten çok yakışan bir çorba. Şöyle biraz suyundan da gezdirelim. Sofralarımızı bugün sıcacık kış lezzetleriyle kurmak istedik. Bir başka gün birbirinden farklı tariflerle biz yine burada olacağız. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.